Hand on the wheel, got my pistons pumping, all eight hundred horses running. Oh, baby. one twenty-five in the middle of the night, got my engine thundering. Dream machine, racing queen, I'll take you wherever you wanna go. Let's blow this town, break the speed of sound. Tonight we own the road. Dream machine, racing queen, you make my heart beat, you make my heart beat. Dream machine, ah, racing queen, you make my heart beat.
Herkese merhabalar, yeni videoma hoş geldiniz. Ee, ormanda Lu Bu oynuyoruz bugün. Sesli bir video olmayacak, yani anlatımlı video olmayacak bu. Bir yerden sonra müzik ekleyeceğim geri kalan kısmına. Ee, birkaç şeyden bahsedeceğim öncelikle. Ve dört gündür falan video gelmiyordu bu arada, farkındayım. Biraz uzun zaman olmuş olabilir. Bunun için de kusura bakmayın tekrardan. Ee, bundan sonra muhtemelen daha sık gelecektir. Yani en az bir gün aralıklarla minimum. Elimden geldiğince e, sık paylaşmaya çalışacağım. E, bir, bir takım sorunlardan bahsedeceğim şimdi. Yani e, aslında videonun konusu bu değil tabii ki, biliyorum ama bahsetmek istiyorum. Hani bahsetmeden geçemeyeceğim bunlardan. E, güncellemeden sonra e, oyuna ciddi anlamda e, büyük bir hani değişiklik geldi. Tamam, güzel. Yatırımlar vesaire falan, e, reklamlar ıvır zıvır. Güzel oldu ama bir ay geçti güncellemenin üzerinden ve hala e, sorunlar düzeltilmedi. Ve bu sorunlardan bahseden kimse görmedim ben bu zamana kadar. Hani e, Arena of Valor'un böyle sıkıntısı var, şöyle sıkıntısı var diyen hiç görmedim. Umarım düzeltilir. Yani bunlar e, en başında M S problemi geliyor. Her oyun neredeyse sabit olarak yüz M S, yüz elli M S oynuyoruz. Hani mesela şu oyun kaç M S'im var benim? elli. Bu çok nadiren geliyor. Hani günde böyle bir iki saat. üç beş oyun bu şekilde elli M S oynuyoruz. Geri kalanında yüz, yüz elli, iki yüz. Geri geliyor üç yüze çıkıyor. Ciddi bir sorun yani. Bu yüzden çok sıkıntı çekil-, çekiyorum ben oynarken şahsen. Ki internetimde hiçbir sıkıntı yok benim. Ve bunu sadece ben yaşamıyorum. Birçok kişi yaşıyor. Yani düzeltileceği söylendi. Gerçi bilmiyorum. Belki düzeltilir. Umarım hallederler. Sadece tek sorun bu değil tabii ki. Ben şu anda Fatih Elo'dayım. Ya daha doğrusu Eternal Legend olarak geçiyor, e, yeni adı.
Eşleşme problemim var. Oyun bulmuyor hiçbir şekilde. Bazen oluyor on dakika bekliyorum, bazen on beş dakika bekliyorum. Ki kenara bir yere koyarım birkaç tane e, fotoğraf, S S vesaire. Muhtemelen çekmiştim bir, e, birkaç tane ses bununla ilgili. Yeri geliyor dediğim gibi on dakika falan bekliyorum, on beş dakika bekliyorum. Cidden bir saçmalık var bu sistemde, eşleştirmede. Yani e, usta oyuncular arıyor. Hani görüyorum zaten yeni lobi kurma mantığı da bayağı saçma olmuş. Ben ustayım diye, e, daha doğrusu ben Fatih'im diye usta adamlarla giremiyorum aynı oyuna. Biraz garip olmuş. O konuda bir şey demeyeceğim tabii ki de. Yani e, benimle birlikte giren adamlar, aynı oyundaki adamlar yeni oyuna giriyor, ben giremiyorum. Ben bekliyorum. on dakika falan bekliyorum böyle. Hani aynı oyundaydık. Geçen oyun aynı oyundaydık. Niye ben diğer oyun tekrar onlarla giremiyorum? Saçma bir sistem olmuş. Yani umarım düzeltirler bu eşleştirme olaylarını vesaire. Dediğim gibi bu tarz sıkıntılar var. Bu sebepten bir hayli zevkim falan azalmış durumda. E, bundan bahseden kimseyi de görmedim şu zamana kadar. Herkes işin dediğim gibi şeyinde işte etkinliğinde, kampanyasında, şeyinde, kodlarında falan biliyorsunuz yayınlar vesaire oldu. İşte kodlar dağıtıldı. Yani kostüm ver ver bir yere kadar. Okey, kostüm vermek güzel de hani bunları yapmak tabii ki güzel bir şey. Etkinlikleri yapmak. Ama e, sorunları düzeltmek de gerekiyor bir yerden sonra. Bir e, on beşinde falan güncelleme olacakmış duyduğum kadarıyla. on beşinde olan güncelleme ile bunlar düzeltecek dendi. Umarım düzeltilir. E, tek dileğim benim de bu. E, bahsedeceğim başka bir şey yok. Dediğim gibi e, bu videoyu hem <laughs> uzun zaman oldu hem de bu sıkıntılardan bahsetmek için hazırladım. Ki e, bu sebeple video gelmiyordu bu arada. Dediğim gibi her oyun yüz M S'in üstünde oynadığım için adam akıllı video çekemiyordum ben. İlk defa böyle bir denk geldi işte elli M S falan, elli altmış M S civarı. Ben de açtım kaydı o şekilde. <clears throat> Dediğim gibi geri kalan kısmına müzik ekleyeceğim. Umarım izlemesi keyifli olur. Çünkü bu oyun bayağı zevkli geçti benim açımdan. Bol killi oldu. T F'ler vesaire. Sağlamdaki Lubu bildiğiniz üzere baskı kuran, sürekli e, fightlarda kalan bir hero. Dediğim gibi güzel oldu videonun geri kalanı. E, umarım siz de izlerken keyif alırsınız. Kendinize iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere.
Uh, but we got sticks for real. We looking out for the opposition. We don't do this for mass appeal. Mm, don't make me blast it still. I put in work, no Vladimir. They want me to lose, but I can't. Mama shed like a thousand tears. Mama. I can't do that shit to waste. Never. I pull up in Mercedes. Next year you gon' see me pull up in the Wraith. All I know is ball hard. Mama told me, boy, make sure you tie up your lace. Ay, when I was down bad, boy, I got on my knees and I started to pray. Now I'm breaking bread with my young veterans. You was a part of the gang. No, now we getting paid every single day. Yeah, I was hustling. I could turn the eighth to a twenty-eight. Let me show you. twelve, they can kiss my ass. Yeah, see them lights, you know I got the strap.
Around, I now we getting paid every single day. Yeah, I was hustling, I could turn an eight to a twenty-eight. Let me show you. twelve, they can kiss my ass. Yeah, see them lights, but you know I got the strap. Around, I push the Uh, I do the dash, on my way to the bag, boy, you know I push the gas.
Yeah. Okay, my timing is critical. They know my rhyming is pivotal. Homie, the dash is digital, gas residual. Fire and smoke like I'm leading a ritual. You bet my cash is long. I hit the gas, I'm gone. Riding my wave. I've been here stuck in my zone. I'm about to blast them all. Sliding on faith. I've been out finding my ways, grinding for days. I've been out shining the hate. All of y'all wanting for praise. Stuck in a phase. Light it and turn it ablaze. Yeah, homie, you don't wanna race. Nah, better to stick to your place. Yeah, want it all, I gotta taste. Yeah, push on the pedal, now I gotta skate. Yeah, all I ever known. Put me on this throne. Pinnacle. Push my buttons and that motherfucker go. What you know, what you, what you own. Push it and I zone. Sonic booms, fill the f room. Running till the tomb with my goons. Smell the f fumes. Y'all know what it do with the crew when we coming through. Y'all know better move, make it fast. Ain't no second chance. Coming for your ass. Turn to ash, burning rubber now. Better push the gas like.
Uh, I do the dash, on my way to the bag, boy, you know I push the gas.
Let me go, there's no doubt. Gotta get out of this small town. You took my heart from me, now you're everywhere I see. Set me free, let me fly, let me find new kinds of highs. We're just wasting here, waiting for another year. We both know the score, we've been here once before. So many words unspoken, you took my heart, it's already broken. You don't have to wait, I can take the pain. I will surrender, let me go on a new adventure. On a new adventure.
On a new adventure. On a new adventure. Let me go, it's my time. Watch me build another life. Find another space, explore the world and find my place. Hope you find some peace of mind. Hope the night was worth your time. Threw my heart away, we won't see another day. We both know the score. We've been here once before.